Bugün kalbimden ve aklımdan geçen bir şey paylaşmak yerine bir dua etmek geldi içimden. O duayı sizinle paylaşmak istiyorum. Sizin de bu duaya eşlik ederek haftayı böyle başlamayı naçizane olarak aklımdan geçirdim ve sizinle paylaşmak istiyorum. Rahat bir yere oturun. İlk önce nefesinize odaklanın. Sonra ellerinizi açın ve bekleyin. O ellerinizi açtığınızda ellerinizi ne için açtığınızın farkında olun. Ellerimizi biz kalp hizasına açarız. Ve Allah'tan istediğimizi kalbimize koyarız. Ve biz duayı da isteklerimizi de bunun için eller açarak yaparız. Kalbe koymak için. Çünkü beden buna inanmadan zaten Yaradan bunu bize vermiyor. <clears throat> Ellerinizi açarsınız. Duanıza başlamadan önce Allah'ım ellerimi sana açabilmeyi bana nasip ettiğin için, bu bilinçte olduğum için öncelikle sana binler kere binler şükürler olsun diye bir başlayalım. Sonra nefesinizi takip edin ve lütfen panik yapmayın ve sakin olun. Bedeninizin ve size verilmiş olan aklın, uzuvların farkında olun ve bunun için de Allah'a bir şükür gerçekleştirin. Deyin ki şu anda seni hatırlayabilmem için, seni hissedebilmem için, şu an sana olan yapacağım duayı aklımdan dilime dökebilmemle ilgili bu isteği bende uyandırdığın için sana şükürler olsun. Bunu da diyelim. Ondan sonra tekrar sakin olalım. Şu anda ülkemizde barış olduğu için, evimize gidip gelebildiğimiz için, işimize gelip gidebildiğimiz için, yaşamımızın içerisinde istediklerimize ulaşabildiğimiz için ve birçok yaşanılan konfor için, bunun için de şükredelim. Yaşayamadıklarımıza odaklanmıyoruz çünkü onları çoğaltmamak için. Ve ondan sonra bütün ümmeti Muhammed'imizin günahları için bir tane Fatiha okuyalım. Okuduktan sonra da diyelim ki Allah'ım ümmet Muhammed'imizin işlemiş olduğu günahların affına vesile olması için okuduğum Fatiha'yı kabul eyle ve ümmet Muhammed'ime okumuş olduğum Fatiha'yı hediye ediyorum. Allah'ım sen bizleri ıslah eyle diyelim. <clears throat> Ondan sonra da gerçek duamıza, yani kalbimizden gelecek olan duaya eşlik edelim. Ve diyelim ki Allah'ım, Yüce Rabbim, Yaradanım, Sana iman ederim, sana kulluk ederim. Beni şeytanın maskarası olmaktan muhafaza eyle. Son nefesime kadar kendi irademle, kendi ruhumla, kendi zihnimle ve kendi bedenimle kalmayı bana nasip eyle. Allah'ım, Yüce Rabbim, Yaradanım, bolluk ve bereketimi, imanımı, ruh bilincimi, zihin bilincimi ve beden bilincimi son nefesime kadar muhafaza eyle Allah'ım. Rabbim, ben şeşerim ve beşerim, ben hemim. Sen beni dosdoğru olan yolda emin kıl Allah'ım. Rızanı ve hidayetini gösterdiğin kullar arasına beni de al Yüce Rabbim. Her şeyde bir çıkış yolun olduğunu bana hiç unutturma Allah'ım. Rabbim, ne zaman kendimle ilgili dilencilik yapmaya başlarsam, duygu dilenmeye başlarsam, para dilenmeye başlarsam, her ne dilenmeye başlarsam, beni ıslah eyle Allah'ım. Beni senden isteyenlerden koy Yüce Rabbim. Allah'ım beni kuldan isteyenlerden muhafaza eyle. Rabbim kula tamah etmekten beni muhafaza eyle. Rabbim senden istemeyi bana nasip eyle. Allah'ım istediklerimi bana verdiğinde onları kullanabilmeyi, onları yönetebilmeyi bana nasip eyle Allah'ım. Allah'ım, Yüce Rabbim, Yaradanım. Veren sensin, alan sensin. Bir an bile bunu unutursam bana bunu hatırlat Allah'ım. Allah'ım, Yüce Rabbim, Sıla-i Rahim, bu bilinci benden her daim yücelterek bana nasip eyle. Sıla-i Rahim duygularımı her zaman muhafaza eyle Allah'ım. Rabbim, anne hukukuna ve baba hukukuna bilmeden ve fark etmeden ihlal ettiğim bütün anlarım için senden tövbe dileniyorum Allah'ım. Senden tövbe dileniyorum Allah'ım. Anneme ve babama gelmiş, geçmiş ve gelecek dünya ahiret bütün haklarımı helal ediyorum, helal ediyorum, helal ediyorum. Onların da bana hakkını helal etmesi niyetiyle Allah'ım, Yüce Rabbim, bu duamı kabul eyle. Allah'ım, üzerime hakkı geçmiş olanlara bütün haklarımı dünya ahiret gelmiş, geçmiş ve gelecek helal ediyorum. Ailemde ve etrafımda bulunan bütün insanlara hakkımı helal ediyorum.
Benim de hak olarak beklediğim ama alamadığım her ne varsa onları da bana kolaylıkla nasip eyle Yüce Rabbim. Allah'ım, iman ve sabır bir insanın bu hayatta en zor öğrendiği şeylerdir. İmanımı her daim muhafaza eylemem için bana ilim nasip eyle. Sabrı öğrenebilmem için Allah'ım yanımda senin rızanı ve hidayetini kazanmış hayırlı dostlar eyle. Allah'ım ben sana iman ederim, sana teslimim Allah'ım. Her şeyin geldiğini, her şeyin senden geldiğini bilirim ve kabul ederim. Rabbim dualarıma eşlik edecek Allah kullarını, kalbime eşlik edecek melekleri, Rabbim beni her daim gören sen, bunları bana nasip eyle. Allah'ım bütün ümmet Muhammed'imizin şeytanın maskarası olmaktan muhafaza eyle Yüce Rabbim. Amin, amin, amin.